Ama size müdahale edildi. Bir şiir okudunuz. Okuduğunuz o şiir sebebiyle müdahalenin en büyüğüyle tutkunuz olan, aşk olan şiir sebebiyle demir parmaklıklar ardına gittiniz. Cezaevi günlerinize gidelim mi?
Şimdi onu mu göstereceğim?
Evet. Hep beraber izleyelim Sayın Başbakan.
Minareler süngü, kubbeler miğfer, camiler kışlamız, müminler asker.
Recep Tayyip Erdoğan ve Türk siyaset tarihinin kaderini değiştirecek süreç işte bu şiirle başlamıştı. Erdoğan 12 Aralık 1997 tarihinde Siirt'te düzenlenen mitingde yaptığı konuşma ve okuduğu şiir nedeniyle 10 ay hapis cezasına çarptırılmıştı. Bu ceza Tayyip Erdoğan için sürpriz olsa da cezaevi süreci ilk değildi. Hapishaneyle tanışıklığı 12 Eylül öncesine dayanıyordu. Bıçak sırtı günlerdi. Tayyip Erdoğan, Milli Selamet Partisi Gençlik Kolları üyesi bir grupla birlikte öldürülen iki arkadaşın cenaze törenine katılmıştı. Erdoğan'ın karşı çıkmasına rağmen gruptaki birkaç kişi cenaze sonrası slogan atarak yürüyüşe geçmiş, çok geçmeden polis gruba müdahale edip gözaltına alarak sıkı yönetim komutanlarına teslim etmişti. Fatih'te başlayan yürüyüş önce Metris, daha sonra da Selimiye Askeri Kışlası'nda son bulmuştu. Aradan yıllar geçtikten sonra Tayyip Erdoğan'ın yolu bir kez daha cezaevine düşüyor, bu defa okuduğu şiir zararlı görüldüğü için düşünce suçlusu oluyordu. Bu cezayla Tayyip Erdoğan'ın yıllarca uğruna mücadele ettiği Büyükşehir Belediye Başkanlığı da elinden alınıyor, gece gündüz demeden hizmet ettiği İstanbul'undan ayrı bırakılıyordu.
Beni burada arama, arama anne. Kapıda
Şarkı söyleyenlerin ve şiir okuyan insanların tutuklanmadığı, tutuklanmayacağı cumhuriyetlerde bir daha görüşmek üzere diyorum.
adı sorma. Saçlarına yıldız düşmüş, koparma anne ağlama, Saçlarına.
Son gecede kendisi için hazırlanan radyo programında duygularını şöyle anlatıyordu.
Peki neler hissediyorsunuz başkanım? Ben duygularınızı öğrenmek istiyorum sizin.
Şu anda çok huzurluyum. Huzurluyum çünkü bir haksız uygulamanın aslında faturasını ödüyorum. Ve şu anda gireceğim hapiste fikrimden, düşüncemden dolayı giriyorum. Bir şiir okumamdan dolayı giriyorum. Bundan dolayı huzurluyum.
2000'li yılların Türkiye'si sizin aydınlık ve güzel Türkiye'niz olacak. Ama bunun için hepimizin çok çalışması gerekiyor. Ben içeride çok çalışacağıma söz veriyorum.
Tayyip Erdoğan cezaevine milyonlarca kişinin sevgisini beraberinde götürüyordu. Ardında her şeye rağmen dimdik duran ailesini, İstanbul'unu ve uğruna mücadele ettiği o güzel insanları bırakıyordu. Binlerce kişinin uğurladığı Recep Tayyip Erdoğan için cezaevi yeni bir dönemin başlangıcı demekti. Recep Tayyip Erdoğan ara vermek zorunda kaldığı ustalık yürüyüşüne çok daha kararlı bir şekilde devam edecek, demir kapılar yeniden açıldığında Recep Tayyip Erdoğan yenilgi yenilgi büyüyen bir zaferin adı olacaktı.
Aslında rahmetli Ahmet Kaya'nın o yaptığı konuşma her şeyi özetliyor gibi. Siz de alkışladınız. Kendinize engel olamadınız o anlarda, evet.
Allah rahmet etsin. Tabii burada bizim gezegeni de hatırlamadan geçemeyeceğim.
Evet.
Sağ olsun merhum Ahmet Kayı, o Kazlıçeşme, Kazlıçeşme'dir orası.
Evet.
Ve Ahmet Kaya kardeşimiz o gün seve seve deyip buraya geldi. Ve hakikaten coşku içerisinde hem sanatını icra ederken mesajları da en güzel şekliyle verdi. Tabii biz de duygu dolu O veda töreninde hem Ahmet Kaya'yı dinledik ki o Ahmet Kaya biliyorsunuz hani bugün onları savunduklarını söyleyenler ona çok şeyler yaptılar. Ve otelin arka kapılarından kaçırdılar Ahmet Kaya'yı.
Evet.
Sanatçıyı, sanatı sevdiklerini söyleyenler bugün işte değişik yerlerde, meydanlarda bu şekilde nutuk atanlar o gün onun karşısında dikilenlerdi. Bunları hep yaşadık. Fakat ben ne zaman kendisini nereye davet ettiysem sağ olsun geldi. Ve o veda gününde de işte az önceki o tablonun içerisinde yerini aldı. Ben kendisine rahmet diliyorum.
Bu sürece dair, evet biz de katılıyoruz elbette. Size bu sürece dair aslında soracak o kadar çok soru var ki ama bir taraftan da süreyi de ekonomik kullanmak durumundayız. Hemen şu aklıma geliyor. Bu uğurlanış anınız. O kalabalığa bakınca insan hani cezaevine giriş değil de bir düğün alayı, bir asker alayı falan gibi geliyor insana. O kalabalığın coşkusuna dair duygularınızı bir almak istiyoruz. Çünkü bu şarkı burada bitmez sözünü zannediyorum o coşkulu kalabalık size söyletti. Yanı sıra da cezaevi günlerinizde biraz bahsedelim Sayın Başbakan.
Şimdi oraya gelmeden ben de bir şeyi özellikle söyleyeceğim.
Nasıl geçirdiniz o günleri?
Ben aslında o gün çok farklı şeyler yaşadım. Hani az önce Beyoğlu seçimlerinde benimle beraber olan İsviçre'den gel dediğimde çıkıp gelen Tevfik Aydeniz kardeşim vardı ya. O gün vefat etti. Ve Fatih Camii'nden Cuma günü onun Cuma namazıyla cenazesini kıldık. Onu kabre uğurladık. Ve beni de bütün sevenlerimiz Pınarhisar'a beraberce uğurladılar. Kabir ve Pınarhisar cezaevi. İşte yol arkadaşlığı, bu çok önemli. Ve Pınarhisar'da tabii binlerce sevenimiz hep beraberdik. Orada duygulanlar yaşandı. Fakat bütün Pınarhisar süreci benim dolu dolu geçti. Hayret ediyordum her gün, yani bakıyordum böyle yüzün altına pek düşmüyor ziyaretçi. Ve ziyarete geliyorlar, kendileriyle kısa kısa görüşmeler yapıp uğurluyoruz. Ama bu arada da yoğun bir şekilde bana mektuplar geliyor tabii. Yaklaşık 10 bine yakın mektup. Gündüz Gelenlerle görüşüyorum. Gece sabah namazına kadar sürekli onlara cevap yazıyorum.
Sayın Başbakanım, çok özür dilerim. Affınıza sığınıyorum. Tam o noktaya geldik. O mektupları hatırlamak ister misiniz? Size gelen mektuplar.
Nereden buldunuz bunları ya?
İzleyelim.
İzleyelim.
Sevgili başkanım, öncelikle selam eder, ellerinizden hürmetle öperim. İnşallah sıhhatiniz
Seni kalplerden silemeyecekler başkanım.
Kıskandığım, hayallerimi süsleyen bir şehrin başkanısınız. Bu sene kullanacağım ilk oyumun eğer ehemmiyeti varsa size nasip olmasını dilerim. Ne yapalım ki kader ama inşallah ömrümüz olur da görürsek bir dahaki seçimlerde yine buluşuruz. Kalbimden, beynimden geçen her kelimeyi.
Saygıdeğer başkanım, bağlı bulunduğunuz siyasi partili değilim. Fakat bağlı bulunduğunuz ve diğer partilerin...
Sevgili Tayyip amca, benim adım Ahmet. 5 yaşındayım. Seni çok seviyorum. Bütün insanlar gibi. Başkan amca, seni o kadar çok
Çok saygıdeğer başkanım, bir önceki mektubumda sizden resim istemiştim. Ne yalan söyleyeyim, göndereceğinizi hiç ama hiç ümit etmiyordum. Beyim bile o kadar kişinin içinden tutup da sana mı resim gönderecek demişti. Bir de baktım postacı mektubunuzu getirdi. Ne kadar sevindiğimi anlatamam.
Zaten unutmak istesek de böyle bir şey imkansız, unutamıyoruz. Mutfakta musluğu açıp akan suyu görünce, dışarı çıkıp çamursuz caddeleri, yeşillere bürünmüş temiz havası ve yaşanabilir bir İstanbul'u görünce insan sizi unutamıyor. Ne fayda ki tabiri caizse siz galiba hizmet kurbanı oldunuz. İnsanları sevip onları düşünmeniz onların hoşuna gitmedi.
En kısa zamanda sizi gene aramızda göreceğiz. Allah'ın izniyle geleceğin başbakanısınız. Halkın bu yüce sevgisi bunu göstermektedir.
Aldırma reis. Çünkü biz farklıyız. Biz muhabbet fedaileriyiz. Şunu çok iyi bilin ki tanışmasak da birbirimizi hiç görmesek de Diyarbakır'da sizin için hüzünlenen, sizinle inşallah gülecek, sizinle mezara kadar yürüyecek bir kardeşiniz var. Mektubuma son verirken tekrar çok çok selam.
Recep Tayyip Erdoğan, Pınarhisar cezaevinde yattığı süre boyunca aldığı yüzlerce mektubu bizzat cevaplamıştır.
Sayın Başbakanım, duygulanmamak elde değil tabii ki. Diyarbakır'dan tutun, Türkiye'nin en kuzeyine, en batısına, yurt dışından binlerce mektup. Sizin bir yol haritanızı oluşturdu mu? Bu mektuplar size bir rehberlik yaptı mı? Daha da hırslandırdı mı sizi içeride?
Tabii bir görev size yükleniyor. Bir sorumluluk size yükleniyor. Bir de tabii bir haksızlığın karşısındasınız. İfade ettiğiniz bu binlerce mektup içerisinde neler var, neler. Ne duygular var. İşte ifade edildiği gibi tespitini bile geleceğin yapabiliyorlar. Ve ben de kendilerine hiç usanmadan, bıkmadan mektupları yazdım, cevapları yazdım.
Yanıt yazdınız.
Hiç usanmadım. Ve çıktıktan sonra da tabi burası bir medrese-i Yusufiye. Yani bu medrese-i Yusufiye'de siz belli bir eğitim alıyorsunuz. Burada da geçmişin muhasebesini yapma şansınız, imkanınız var. Bunu yaparak oradan çıktık. Ve çok enteresandır. Yanımdaki odada da benimkine koğuş demeyelim yani o kadar şey büyük değildi. O da ama içinde tuvaleti, banyosu olan, yan tarafımda da yine aynı şekilde tabii bir de malum yani maltamız var. Orada voltamızı atıyoruz fırsat buldukça ama tabii bizim oda belediye, İstanbul gibi bir şehrin Büyükşehir Belediye Başkanı olmaması hasebiyle sadece yanımıza bir kişi verdiler. Onunla beraber o süreyi doldurduk. Ve yanımızdaki odada da yani bugün terör örgütüne mensup kişiler var dendi. Ondan sonra ben bir gün savcı bey'e dedim ki yani müsaade ederseniz ben bir tanışmak istiyorum bu arkadaşlarla dedim filan. Sayın Başkan yani böyle bir şey yapmayalım, doğru olmayabilir filan dediler. Ne olacak dedim yani belki bir vesile olur filan dedik. Sonra neyse bize müsaade ettiler. Bir gün girdik kendileriyle tanıştık, zaten 9 kişi falan onlar da orada kalıyordu. Bir muhabbetimiz oldu. Ve yanlarında tabii yataklık etmek suçundan dolayı olan da yine bir Kürt vatandaşımız vardı. Onlarla da orada bir böyle sohbetimiz oldu. Tabii onlar bizim onlara karşı verdiğimiz mesajlar karşısında da çok duyguluydular.
Ve bu süreç içerisinde attığımız adımlarla çıktığımız andan itibaren biz bir şeyin sorumluluğunu üstlendik ve dedik ki biz bu adımı atacağız. Ama ne yapacağız? Dedik ki Türkiye'de bir boşluk var mı yok mu siyasette? Bir boşluk varsa biz bu adımı atmamız lazım. Nedir bu? Türkiye'de şu anda bir siyasi partinin kurulması isteniyor mu? İsteniyorsa bu siyasi parti 81 vilayette kimler tarafından kurulması lazım? Bunun merkez kurucuları kimler olmalı?
Araya girip şöyle bir soru sorsam. Evet, cezaevinde o yeni Türkiye şekilleniyor kafanızda. İşte yoğun bir şekilde ders çalışıyorsunuz, kafa yoruyorsunuz yine memleket meseleleri. Adeta bir kişisel gelişim süreci diye de tabir edebiliriz Sayın Başbakanım. Ama şu geliyor insanın aklına, dışarıda da bir grup diyor ki artık siyasi hayatı bitti. Hani o meşhur söz var ya, muhtar bile olamaz. Dışarıda da bunlar konuşuluyor. İnsanız ya, ümidini kestiği bir nokta oldu mu acaba Recep Tayyip Erdoğan?
Hayır, olmadı. İnanıyordum.
Hı hı.
Onun için biz bir şeye inanmıştık. O da Allah'ın rahmetinden ümidinizi kesmeyiniz. Bununla yürüdük. Ve bununla yürüdüğümüz içindir ki zaten yaptığımız kamuoyu araştırmasında 42 bin denek üzerinde biz kamuoyu araştırması yaptırdık. Böyle bir şey yoktur. 81 vilayette bilimsel eksikler neler, kimler olması lazım, bütün bunları inceledik. Ve şu andaki yol arkadaşlarımın ciddi bir kısmı da o süreçte beraber oldular. Beraber yürüdük, çalıştık ve dikkat edin, bu demokrasi hayatında Türkiye'de yaşanmamıştır. İlk girdiğimiz seçimde bu kadar darbe üstüne darbe, tokat üstüne tokat böyle gelen bir yapıda 34,4 ile biz parlamentonun barajı aşamayan partiler sebebiyle de CHP ile %63'ünü aldık milletvekillerinin. İki parti parlamentoda grup kurdu, %63'ünü aldık. Ve o günden bugüne de sürekli yükselen bir trendimiz var.
Evet.
Ve tabii buna o yol haritamızın bize getirdiği zenginlikler var. Ve çalışan bir ekip ve bu çalışan ekip de hazırlamış olduğu planıyla beraber geleceği gayet güzel bir şekilde öre öre gerek yerelde gerek genelde yolumuza devam ediyoruz.
Sayın Başbakanım, mektuplarda da gördük. Sizin o dönemde cezaevindeyken hani muhtar bile olamaz diyorlardı ama Diyarbakır'dan bir vatandaşımız geleceğin başbakanı diyor, işaret ediyor. O da ayrı bir nokta, altı çizilmesi gereken bir nokta.
Evet.
Medya o kadar üstünüze gelirken, kamuoyu o kadar üstünüze gelirken.
Ama muhtar bile diyemez, muhtar bile diyemez diyenler şu anda da var.
Bu arada
O başlığı atanlar da var. Onlar hala yazılı ve görsel medyada şu anda yazıyorlar, çiziyorlar. Ama bir şeyleri var, utanmıyorlar. Bu başlığı siz attınız. Ve şu anda o hani medya, amiral filan falan laflarını kendilerine yakıştıranlar var ya, işte bu başlıkları siz atmıştınız.
Evet. Sayın Başbakanım, içeride yani şiir tutkunuzu biliyoruz. Şarkı söyleyip, türkü söyleyip, saz çaldığınız oldu mu ya da saz çalmayı biliyor musunuz? İçeride eşlik ettiğiniz oldu mu? Hani cezaevlerinde genelde hep Türk filmlerinde görürüz ama siz bunları yaşadınız mı?
Benim doğrusu enstrüman çalma noktasında öyle bir çalışmam olmadı. Ama kulağım iyidir. Ve kulağımın iyi olması sebebiyle de yani dinlerim ve söylerim. Bu noktada şarkı, türküde iyiydim.
Bir türkü söyler miydiniz hiç cezaevinde, böyle sürekli söylediğiniz bir
İçerideyken.
Ne yapacaksın tabii söyleyeceksin orada.
türkü var mıydı?
Yani şarkı söyleyeceksin, türkü söyleyeceksin. Yani birçok orada yanımdaki arkadaşımla beraber günlerimizi böyle zenginleştirdik.
Hani böyle daha efkarlı filan türküler miydi tercih edilenler? Neydi hatırlıyor musunuz?
Zaman olur tabii, efkar da olur da ama geneli itibariyle hakikaten duygu dolu o sanatçılarımızın gerek Türk sanat musikisinde olsun ağırlıklı, özellikle tabii Anadolu türkülerde olsun, tabii dini musikide olsun, yani bütün bunların hepsini orada şöyle birlikte bir meşk ederek devam ettiriyorduk ama sadece enstrümanlarımız yoktu.
Hı hı.
Sayın Başbakan, içeride söylediğiniz, hani o sürekli söylediğiniz hangi türküydü mesela veya şimdi bize burada bir iki mırıldanabileceğiniz o günlerden bizim de size eşlik edebileceğimiz, bizi kırmazsanız eğer,
Bana verdi. <laughs>
o içeride söylediğiniz türkülerden hani bir mısra böyle yani ufaktan böyle dinlesek, şu anda sizleri cezaevinden kader mahkumları da dinliyorlar.
Tabii biz,
Onlar da size eşlik edeceklerdir mutlaka içeriden.
öyle mi? Biz tabii özellikle bu Yemen türküsü filan çok gündemdeydi. Ondan sonra o günlerde özellikle ada bizim için bayağı gündemdeydi.
Aldırma gönülden filan.
Yani yine bu yıl ada sensiz içime hiç sinmedi filan. Bunlar söylediğimiz şarkılardı. Yemen türküsü hakeza öyle. Bunları orada terennüm ederdik, söylerdik. Ama daha tabii buna benzer birçok şeyler var. Yani bunları şu anda anımsayamıyorum.
Anımsayamıyor olabilirsiniz. Bir de bu destek mektuplarına dair de ben bir dipnot düşmek isterim. Hani teker teker cevap yazmışsınız ya Sayın Başbakanım. Biz bununla ilgili programın tanıtımını yaparken bu mektuplarla ilgili bir tanıtım verdik. Tabii o tanıtımı ekranda gören telefona sarılmış. Diyor ki evet evet bende de var yazdığı yanıt. Bana da cevap yazmıştı. Benim de mektubumu yanıtlamıştı diyen o kadar çok telefon aldık ki. Mesela o mektuplar arasından sizi de hatırlıyor musunuz? Böyle çok üzen, çarpan, yaralayan bir cümle.
Cüzdanınızda sakladığınız mektup var mı?
Şu anda.
Mesela.
Bunları belli bir müddet bunları saklarsınız. Sakladıktan sonra da arşive kaldırırsınız tabii. Şu anda onlar yok ama az önce o Diyarbakırlı'nın söylediği o zaten bir işaret fişeğiydi.
Geleceğin başbakanısınız inşallah.
İşaret fişeğiydi.
Evet.
Pekala şimdi.